Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda o kadar boktan bir oyun ki hani tuşları bile hani ismiyle uyumlu, QWOP. Oyunun adı da QWOP, şeyleri de QWOP. Hadi bakalım başlıyoruz. Oyunun oynanışı hakkında bilgim sıfır. Hadi yardır koçum benim. Aa, şey bacağını ben. Bu ne? La bu ne la? Yardır lan, yardır lan. Hadi lan. Azimle bak, azimle koşan rekoru bile şey delermiş. Arkadaş bir şey de uyduramadım. Lan oğlum kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Oha. Lan kafayı, aha bileğini kırdım, bileğini siktim. Kafasını siktim. Cibiliyetini siktim. Bak bunlarla geri gidiyor. Hay, ay, ha, ha, ha. Hadi hadi. Aa, düştüm ya. Hadi hadi hadi. Lanet olsun. Bak bunu Allah, oha, bir ya eksilere düşülür mü be bir oyunda? Anan, ay senin ben. Ulan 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 ulan. Bak şimdi bunlar bunlar hop, hop. Ya hepsini rastgele bas işte ya. Üf. Hop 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 hop. Oha abi herif roşa da çekiyor ya. Hop. Oha aa düştüm. Hop. Güm. Hop hop hop. Aha vallahi vurdum. Vur Joker, vur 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 vur. Aa düştüm. Aa, parmaklarını siktiğim. Herif. Zenci ya. Zenci tabi. Kendini bok zannediyor. Koşacak zannediyor. Ondan sonra bok çıkıyor. Aman koy. Abi sen hakikaten geri zekalısın ya. Hadi. Hadi. Arkadaş eksilere düştüm ya. Yapma be. Ana ana. Aa, lanet olsun. Lan ulan ben bu şimdi. Abi herifin eli yere çarpıyor, ölüyor ya. Bu kadar saçma bir oyun olamaz ya. Yapmayın ya. Üf. Mouse lan, klavye. Ay senin. He. Devam et ya. Üf, lanet olsun ya. Lan anan. Şimdi ha. Ulan ben de X, Y ile falan oynamaya çalışıyorum. Bu ne ya? Bak bomboş duruyorum. Şu ona şu ananı şimdi sen ha. Rastgele basıyorum şu an. Rastgele basıyorum ha. Lan mouse kafayı yeme. Mouse kafayı yeme. Mouse. Kafayı yeme uç.
Mouse kafayı yedi. Ulan mouse, ulan mouse. Arkadaş hadi ya. Ulan klavyede kafayı yedi, lanet olsun ya. Hop hop ulan. Ulan Space Face oynamaya çalışıyorum gene. Oo, 1,5 metre yapmışsın. Çok zekisin adamım. Bak gene. Ay senin ben ananı. Abi senin anan çok kötüdür de ya. Ha ha ha. Senin baban da mı koşucuydu be? Çok of of of, uçan tekme attı. 2 3 metre yaptım lan. 3 metre yaptım ya la. 3 metre yaptım. Bunlar 10 dakikalık, 5 dakikalık falan olur. Çünkü ben dayanamaz. Kafayı yerim. Aa, kafayı yerim. Yemin ediyorum kafayı yedirtir bu oyun bana. Şimdi hepsini aynı anda basıyorum. Bu da bana, aha vallahi gidiyorum. Hadi koçum benim. Koçum sen böylesin. Hadi. 3. Azimle bak, azimle koş. Rekoru bile delersin sen. Çok hızlı gidiyorsun bebeğim benim. Çok hızlısın. Benim bunu söylemem lazım sana. Çok hızlısın. Ha takandı. Ha. Yerde katman ne? Cehennem filan mı? Altta hani ölüyorsun. Abi ölürsen var ya ne küfür ederim. Hadi koçum benim. 8. Oha lan, yardırdım gidiyorum lan. Ha! Ha! Koçum benim, ah deli koçuma benim. Aa, hülo, hülo, hülo. Ha sıçtım. Koçum. Hadi koçum benim. Hadi. Hadi. Püf, oğlum. Püf. Aç, aç oğlum benim. Zencisin ya tabii. O yüzden böyle çakar pozisyonda koşuyorsun. Arkadaş metreden metreye dı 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 diye sesler geliyor. Kaş ben bunun yolunu bir öğrensem. QWOP nasıl oynanamaz falan. Arkadaş bu serinin ismi ne olsun ya. Hepsine basacaksın yeter artık. Parmaklarım ağrıdı lan. O parmaklarım ağrıdı. Şu an ekrana bile bakmıyorum. Yardırıyorum. Oha. Abi hadi bak 30 metre. Ulan 30 metreye kadar gelmiyorsun. Sen Guinness Rekorlar kitabı kıracaksın. Guinness Rekorlar kitabını kıran da tek mal benim herhalde ya. Guinness Rekorlar kitabındaki rekoru bak, rekoru. Çaktım oradan uç. Abi 30 metredeyiz. Eğer bir ölürsen seni var ya bir vururum. Ama ben böyle büyük ihtimal yardırırım ya. Oh, oh yardırıyorum yardırıyorum. Eğer ölürsem yemin ediyorum videoyu kapatır. 2008 yılında çıkmış boktan bir oyun.
Devam ediyoruz. Hadi hülo, hadi hülo. Ne kadar boktan bir oyun. Fodi.net. Ha. Ya geriye gitmeyeceksin. Uçacaksın. Uçacaksın, uçacaksın. Beni bile yiyeceksin. Arkadaş bak ne kadar hızlı yaparsam. Ah gitti. Aa, ilk defa bu kadar hızlıyım. Oh. Eğer ölürsen, eğer ölürsen bakalım. Hayır. Hayır. Olamaz. Videoyu kapatıyorum. Bir de arkadaşlar şuralarda altlarda bir yerlerde abone ol butonu var. Kırmızı bir şey. Oraya tıklarsanız, abone olursanız çok müteşekkir olurum. Nasıl oynanamaz olacak serinin adı. Oyunlar bok gibi oyunlar nasıl oynanamaz olacak. Yani bok oyunları, bok ne koyayım. Neyse siz şuralarda altlarda bir yerlere abone olmayı unutmayın da. Ben bir seriyi kurarım. İyi günler. İyi seyirler. Şuralarda altlarda bir yerlerde hatırlatayım da altlarda alt.